Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir irmik helvası hazırlıyoruz. Sütlü, tane tane, nefis bir tarif paylaşıyorum. Öncelikle yüz elli gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağı bir tavanın içerisine alıyorum. Ben derince bir tava kullandım. Siz dilerseniz bu aşamada tabii ki tencerede kullanabilirsiniz. Mümkünse yapışmaz bir tava tercih edin. Ben ayçiçek yağı ve tereyağı karışımı kullandım. Dilerseniz zeytinyağı kullanabilirsiniz. Fındık yağı da çok yakışacaktır. üç su bardağı irmiği yağların üzerine ekliyorum. Dışarıda satılan bir paket irmiğe karşılık gelen beş yüz gram irmik miktarıdır üç su bardağı. Yalnız bardak ölçüm iki yüz mililitrelik bardak. Ve kavurma işlemine başlıyorum. Ocağın başından ayrılmayarak sürekli kavuruyorum. İrmik kavrulurken hemen altını kısa ayarladım ve şerbetini hazırlıyorum. üç su bardağı su, iki buçuk su bardağı toz şeker ve iki su bardağı sütü tencereye alıyorum. Sadece şeker eriyene kadar ısıtıyorum. Bu arada süt kullanmak istemiyorsanız, sütlü irmik helvası sevmiyorsanız tabii ki sadece su da kullanabilirsiniz. Bu sefer ölçünüz sadece beş su bardağı su olacaktır. Ve yeniden kavurma işlemine geri dönüyorum. Açıkçası ben irmiği çok kavruk şekilde sevmiyorum. Bu yüzden böyle rengi hafif döndü mü, kokusu da biraz çıktı mı benim için yeterli. Hiç başından ayrılmayarak kavurmaya devam ediyorum. Renginin hafif hafif döndüğünü siz de fark edeceksiniz. Ocağın en küçük gözünde ve orta hararetli ateşte irmikleri yağla birlikte kavurmaya devam ediyorum. Çok kavruk bir irmik helvam olmasını istemediğim için altın rengi benim için yeterli. İstediğiniz renge ulaşınca irmiğiniz üzerine şerbeti ekleyebilirsiniz. Ve hala ocağın altı açık şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Bu işlemde yaklaşık beş altı dakika sürecek. Bu sefer ocağın sıcaklığını en yüksek ayara getirdim ve kaynatmaya başlıyorum. İrmik sıvıları tamamen emene kadar karıştırmaya devam edeceğim. Bakın böyle gördüğünüz gibi kaynayacak.
Bakın gördüğünüz gibi helva kıvamını aldı. Şimdi dinlendirme zamanı. Hemen üzerini bir kapakla örtüyorum ve bu şekilde demlenmeye bırakıyorum. Yaklaşık on dakika kadar demlenmesi yeterli. Bakın gördüğünüz gibi irmik helvam hazır. Şimdi hemen porsiyonlayacağım. Ben dondurma kaşığı kullandım. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu tarifi denersiniz ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz benimle paylaşmayı da lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.